Ya. Arkadaşlar bu debriyajı sıkınca debriyaj sıkılıyor. Sizler nasıl düşünüyorsunuz, ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar bunun aynası arkayı gösteriyor. Sizler de arkayı görüyor musunuz? Göremeyenler varsa yorumlarda buluşalım. <laughs> Birazdan top speed denemesine çıkacağız. Deneyebilirsek bir şeyler yapacağız. <laughs> o, o da güzel insan ya. Onu da seviyorum. Arkadaşlar yorumlarda buluşalım. Buradan duman atıyor. Sizinkilere duman atıyor mu? Yorumlarda buluşalım. <laughs> Neyse. Hoşça kalın. Bu açı iyi mi acaba ya? Ben buradan konuşsam sesim gitmez. Biraz daha yaklaş. Evet. Bu açı iyi herhalde. Arkadaşlar ben bir soyunayım. Ah. Şimdi geleceğim.